İçimde huzur yok, bir ince pusu var, bir tuzak, yolum ince uzun. Affettim hep yeterince kusur kalmadı, bak ne tadım ne tuzum. İçimde huzur yok, bir ince pusu var, bir tuzak, yolum ince uzun. Affettim hep yeterince kusur kalmadı, bak ne tadım ne tuzum. Yeterince slow baby, kafam içi doldu. Hak edene gönlümde verdim, olan oldu. Gel tabancamı doldurla, bizde acı boldur. İblisini görüp kendi şeytanımı kovdum. Bir karetta gibi çocuk yetiştirir başkent. Yeşermedi bile, nasıl eğilecekti yaşken. Buna sebep hedefleri başka, kafaları meşgul olamadı taş kalp. İçimde huzur yok, bir ince pusu var, bir tuzak, yolum ince uzun. Affettim hep yeterince kusur kalmadı, bak ne tadım ne tuzum. İçimde huzur yok, bir ince pusu var, bir tuzak, yolum ince uzun. Affettim hep yeterince kusur kalmadı, bak ne tadım ne tuzum. Yeterince fast baby, 5. vites gibi. Bebeler iş yapınca yanıyor SS. Sana iyilik yapıyorum, şamatayı kes. Çocuk kitabını yazdım, işin tez gibi. Şehir sallanıyor verince nefes. Sokak araları dolanıyorum olunca biraz. İşin mutfağında rolleniyorum ama cebim az. Rahat gezemiyorum, buz gibi kesiyor ayaz. İçimde huzur yok, bir ince pusu var, bir tuzak, yolum ince uzun. Affettim hep yeterince kusur kalmadı, bak ne tadım ne tuzum. İçimde huzur yok, bir ince pusu var, bir tuzak, yolum ince uzun. Affettim hep yeterince kusur kalmadı, bak ne tadım ne tuzum. İçimde huzur yok, bir ince pusu var, bir tuzak, yolum ince uzun. Affettim hep yeterince kusur kalmadı, bak ne tadım ne tuzum. İçimde huzur yok, bir ince pusu var, bir tuzak, yolum ince uzun. Affettim hep yeterince kusur kalmadı, bak ne tadım ne tuzum.